Allah Resulü Aleyhisselam'ın öğrencisi Ribi Rüstem'le karşılaştığında dedi ki ona, neden buraya geldiniz? Niçin buralardasınız? O da innallaha ibta'asena linuhricen nas min ibadetil ibad ila ibadetillahi teala. Allah Teala bizi insanları kullara kulluktan Allah'a kulluğa memur kıldı. Onun için buraya geldim. Sana hakkı anlatmaya geldim. Muğire bin Şube'ye sormuştu Rüstem. Neden buradasınız? Eskiden açtınız, dilenciydiniz, gelirdiniz. Size verirdik biz. Şimdi bu orduyla neden buradasınız? Onlar dediler ki bize Hazreti Muhammed kardeş yaptı. Ümmet olduk, innemel mu'minune ihva. Önceden vahşi hayvanlar gibiydik. Sofralardan yetimlerin ekmeklerini alırdık. Ama şimdi İran saraylarını sarsıyoruz. Hazreti Muhammed buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, La Kisra ba'de Kisra. Bundan sonra Kisra olmayacak, gelmeyecek. Bundan sonra zulüm olmayacak. Kardeşlerim, eğer sizler Ribi gibi Hazreti Muhammed'in okulunda onun esaslarıyla yetişirseniz, Muğire gibi olursanız otuz binlerle yüz elli binlik orduları sarsacak. Buradan Mavi Marmara'yı göndermişsiniz, şehitler verdiniz. Ama Ribi gibi olursak, Saad gibi olursak, Antalya'dan, Adana'dan, Hindistan'dan, Leknev'den Kudüs'e seferler olacak. Biz geldik Şimon Perez diyeceğiz Allah'ın inayetiyle.